Tekrar merhaba. Şimdi valizimin her şeyini hazırlayıp kapatma vakti. Şöyle bir ayakkabı düzenleyicim var. Bakın burada terlik, spor ayakkabı, krampon, iki tane de bot aldı. Şimdi bunu böyle kapatıyoruz. Fermuarını çekip geleceğim. Fermuarını çektikten sonra şöyle bir çanta haline alıyor. Şurada da bir yeri var. Valizinizin üstüne koyabiliyorsunuz. Bunu hazırladım. Ortalık çok karıştı. Şurada bilgisayar çantam var. Şurada siyah valizim var. Bir tane gri valizim var. Bir tane küçük valizim var. Şu çizmelerimi götürmek istiyorum. Ama bunları da götürecek yerim yok gibi duruyor yani şu an. Emin değilim. Tripodumu götürmeye çalışıyorum bu arada. Ve 10 dakikaya çıkmamız lazım. Odaya geldim. Bakın. Odamızı değiştirmişler. O yüzden buraya geldim. Şurası da benim yatağım. Garip biraz. Bilmiyorum. Kimse yok şu an. Ankara'ya gelir gelmez dolandırıldık. Nasıl oldu? Beytepe'den tam yurdumun aşağısından taksiye binecektik. Hatta binmeyecektik. Otobüse binecektik. Beklerken taksi geldi. Böyle ben çok işe yapamadım. Hani gelin nereye gidiyorsunuz falan filan dedi. İşte Kızılay şurası metro falan filan dedim. Ondan sonra gelin dedi ben AŞTİ'ye gidiyorum bırakayım falan. Bir tane tek bir kız vardı. O da tamam binelim deyince biz de binmiş olduk. Daha sonrasında adam dedi ki kişi başı 10'ar lira verin falan filan. Birazcık şey yaptık ama gerçekten haram olsun inşallah. Yani hiçbir şekilde hakkımı helal etmiyorum yani. Bizden de aldı, kızdan da aldı. Biz de daha sonrasında kahvaltı yaptık Kızılay'da. Şimdi de Kuğulu Park'tayız. Yüzüm gözüm gitmiş. Bakın sivilcelerime. Ya yüzüm mahvolmuş durumda yorgunluktan, stresten. Şimdi bir kahve içeceğiz. Sonra 2'de annemleri otele götüreceğim. Daha sonrasında da tatlı yemeğe gideceğiz. Şimdi burada Kuğulu Park'ta biraz oturuyoruz. Babam da şurada bir yerde. Heh. Şu babam. <laughs> Eskişehir'e geldik. Babamın bundan haberi yoktu. Ben Ankara biletini alırken daha Eskişehir biletini de aldım. Sadece sabah 8.30'a almıştım ve çok yorgunduk. O yüzden değiştirdim. Allah'tan bilet bulabildim.
Dün en son sanırım şarjım bittiği için videoyu yarım bıraktım. Şu an metrodayım. Metronun bu hafif esintisi var ya, bu metronun geldiğine işaret. Hatta ray seslerini de duyacaksınız. Annemlerin yanına gidiyorum. Bugün son günümüz. Gidiyorlar ve metro geliyor. Şimdi annemleri gönderip yurda geldim. Yurt bomboş. Odam bomboş şu an. O yüzden birazcık mutluyum. Çünkü kendim için vakit ayırmam gerekiyor. Bayağı ağladım annemler giderken. Zaten ilk günü ağlamıştım. Şu gördüğünüz yatak benim bu arada. Şu da benim dolabım. Şu da benim masam aslında. Ama masamın altında priz olmadığı için ben de Meleğin masasına geçtim. Şöyle bir defter almıştı Salih bize. Burada stickerları var. Burada da böyle ne yazmışım bakayım da. <laughs> Tamam. Burada da böyle pazartesi, salı diye program var. Ders programı şimdi buna yazacağım. Çünkü öbür türlü benim çok kafam karışıyor. Hangi dersim yüz yüze, hangisi online onu bilmiyorum. Tam 14.30'da da şey var. Toplantı var. Sanırım staj dersim online olacak. Bu çok saçma değil mi? Yani ben sırf bunun için geldim. Yoksa diğer derslerimin birkaç tanesi zaten yüz yüze değil yani. Gidip Antalya'da da girebilirdim buna. Buna biraz üzüldüm. Onun dışında 5 ay buradan, 5 ay da oradan. Burada kalacağıma da üzülüyorum. Evde çok güzel bir düzenim vardı çünkü. Ama yapacak bir şey yok. Mecburi olarak gireceğiz. Şöyle bir odayı size yine de göstereyim. Çok fazla diğerlerinin yataklarını göstermeyeyim de. Burası benim yatağım. Baya büyük görünüyor aslında. Şurada da diğerlerinin dolapları var. Bir de kapımız var. Bir de banyomuz var.
Günaydın. Bugün buraya geleli tam bir hafta oldu. Ben burada yoğurtlu granola kaşıklıyorum. Bir de burnum tıkandı. Sesim böyle bir garip oldu. Korkuyorum insanlar beni korona sanacak.
Çık. Hazır.
Çık.
Düşündü. Bir taraftan okumaya başlamanızı önerdiğim kitapların listesi olacak bu kitaplar. Lütfen bu kitapları kitaplarınıza edinin. İlginize, hobinize göre bazı kitaplardan daha çok etkilenirsiniz. Bazılarından daha az ama bir eğitimci olarak kendinizi okumaya zorlamanızı istediğim kitaplardan bir tanesi. Şimdi çocuklar, geçen hafta biz
Sabah ders seçimi vardı. Daha doğrusu ekle sil. GKS dersi, yani seçmeli bir ders almam gerekiyordu ama asla kotası yetmedi ki kota da açmadılar. 8'den beri buradayım yurtta. 10 saattir yurdun içindeyim. Bir Squid Game'i bitirdim. Games'i. Squid Game sanırım değil mi? Kalamar oyunuydu çünkü. Aynen, S yok. Boş boş oturuyorum orada, arkadaşlarımla gelip gittiler. Dışarıda çıkasım gelmiyor. Boşta arkadaşım da var mı bilmiyorum. Yazmadığım kimseye çok canım sıkıldı. Çok bunaldım. Artık yurt yemeklerinden de yemek istemiyorum. <laughs> Evimi özledim. Bakın bir de dağın tepesinde olduğumu her seferinde bana hatırlatıyor bu görsel. Bilmiyorum. Burnum tıkalı falan. Uf, şu an çok depresif oldum.
Şu an rektörlük binasının oradayım. İlk defa kampüste video çektiğim için de çok utanıyorum. Şurada. İlk geldiğimiz zaman 11 katlı en büyük bina olarak tanıtmışlardı bize. Bölüme doğru gidiyorum. Kitapları iade ettim. Karantina başlamadan önce bir kitap almıştım. 2 tane. Ansiklopedide 1,5 yıldır bendeydi. Onları iade ettim. Şimdi bölüme doğru gidiyorum. Etrafı kontrol ediyorum kimse var mı diye.
Bugün şarjım yettiğince sizinle video çekeceğim. Şimdi metro geliyor. Ben de Eskişehir'e gidiyorum bugün. Ve bineceğim. Bugün şarjım yettiğince sizinle video çekeceğim. Şimdi metro geliyor. Ben de Eskişehir'e gidiyorum bugün. Kızılay'da birkaç tane işimi hallettim. Sahillere küçük bir ev hediyesi aldım. Şimdi gara doğru yürüyorum. Yoruldum ya. Bugün yurtta asansör beklerken bir tane kız dedi, çok tatlı olmuş. O yüzden çok mutlu oldum.
Peki kendisi dünyanın en tatlı kadını olabilir. Bir de aşırı güzel şarkı söylüyor ve bizle çalışıyor. İnanılmaz mutluyuz.
Ben buraya geleli bir ay oldu ama asla videoyu bitiremedim. Şu an Salih'le beraberim. Eskişehir'de. Bu buraya ikinci mi gelişim Salih?
Evet, ikinci geliş.
İkinci gelişim. Ama bir türlü böyle YouTube videosu çekme motivasyonu bulamadım. Bilmiyorum. Çünkü biraz yoğundum falan filan. Neyse bu hafta dersim yok. Bir tane dersim şey oldu. O yüzden ben de dedim ki Eskişehir'e geleyim. Salih yanında oyun oynasın diye sırf. Nasılsın?
İyiyim sen?
İyiyim. Biraz da sesli konuşursan daha güzel olabilir.
Konuşmayacağım. Sesini açsınlar bir tane.
Bir uzun aradan sonra tekrar merhaba. Yani bu videoyu artık o kadar çok süründürdüm ki birkaç videoda da öyle olmuştu ama bu bayağı geçti. Şimdi kendime bir kahve hazırlayacağım. Eskişehir'den döndüm. Size sanırım en son Salih'le beraber merhaba demiştim. Eskişehir'den dün döndüm. Dün akşam. Aslında bugün de dönebilirdim ama kendime biraz vakit vermek istedim. Çünkü yarın da Antalya'ya gidiyorum. Cuma günü diş teli randevum var. Şu an bir de kahve yapmak için biraz kendimi şey yapıyorum ama ay buraya olmadı. Niye ki? Dur şuraya dökeyim. Yani aslında videoyu bitirmek çok istedim. Hatta geldiğim zaman her şeyi çekmek istiyordum. Çalışmadı. Çalıştı. Ama kendimde böyle bilmiyorum bir farklılık vardı. Buraya adapte olma sürecimden kaynaklı olabilir. Bu arada oynadığım takımı bıraktım. Diğer videolarda görmüşsünüzdür. Ben flag futbol oynuyordum. Amerikan futbolunun biraz daha işte az temaslı versiyonu gibi bir şey. Artık gerçekten kendimi iyi hissetmediğimi fark ettim. Biraz zor oldu bu. Halen daha alışmaya çalışıyorum. Hatta bugün idman var ama benim için biraz farklı oluyor. Neyse, bu şekilde ilerliyor. Şu anda da videolarımı yetiştirmeye falan çalışıyorum. Yani Instagram için özellikle her gün video çekmeye çalışıyorum. Birazcık bu da beni zorluyor işin açığı ama bir şekilde yetirmeye çalışıyorum kendimi. Şimdi kahve yapacağım. Dersleri saldım bu arada. Yani bir ay falan oldu. Aynen 4 hafta oldu ama asla ders çalışmadım sanırım. Yani derslere girip çıkıyorum sadece. Bir de staja gidiyorum. Pazartesi günleri stajım var. Zaten stajım olmasaydı ben geçen haftadan gidecektim Antalya'ya. Hani birazcık devamsızlık yapıp ama stajım var. O yüzden yarın staja gireceğim. O kadar çok staj dedim ki. Akşama da biletim var. Saat 11'de de Antalya biletim var. Ona gideceğim. Böyle. Şimdi bir sisteme bakacağım. İşte hocalar bir şey yüklemiş mi acaba <laughs> ben yokken falan diye. Onu kontrol edeceğim. Sonrasında kuru temizlemeye gitmem gerekiyor Gordion'a. Çünkü kazaya desenli canım blazer'ımın arkası eyeliner oldu. Gelirken eyeliner sen bulaş arkasına en sevdiğim blazerlarımdan bir tanesi. İnşallah çıkartmışlardır. Bakalım. Şimdi kahve koyalım. Şöyle bir kahve almıştım. Bu kahveyi de ben 14 lira olarak, arkada havlularım var, neyse çok şey yapmayın. 14 lira olarak görmüştüm ama 28 liraymış. Sonradan da bozuntuya vermedim. <laughs> Almış bulundum yani. İlk defa kullanacağım. Kilitli kapağı da yokmuş bu arada yani. Sonrasında nasıl? Oh. Buraya geldim geleli. Bardağım nasıl? Eskişehir'den almıştım, kargadan. Buraya geldim geleli kahve içemiyorum. Bu çok mu ya? Bir bakayım. Şu kadar iyi. Çünkü kahve makinem yoktu. Sağ olsun Songül Songül'de iki tane varmış. O birisini bana verdi. Ben de onu kullanıyorum. Yasak bu arada yani. Çünkü çok iyi bir kettle değilse şartel falan attırabiliyor yani. Hatta dün gece tek başıma kaldım dün gece. O da arkadaşlarım olmadığı için tam dişlerimi fırçalıyordum. Tüküreceğim yani. Bunu söylemesi nasıl bilmiyorum ama elektrikler gitti. Bir anda böyle mal gibi kaldım. Birazcık korktum falan ama sonra atlattım. Önceden ben karanlıkta asla yatamazdım yani. Asla, hatta bulunduğum zaman bile çok korkardım. Küçükken beni... Dur bunu da anlatayım. Şimdi biraz sohbet ediyor gibi olalım. O da boş ya. Küçükken amcam korkutmuş beni. Bir yer sanırım koridorda falan böyle bir anlık böyle falan yapmış. Sonrasında bir iki gece ben hiç uyuyamamışım. Sürekli ağlamışım. Geliyor geliyor falan diye bağırmışım işte. O zamandan beri de böyle karanlığa karşı bir korkum vardı. Hani korkarım yani, korkardım yani normalde de. Şimdi birazcık onu yendim. Birkaç senedir. O yüzden uyumak konusunda sıkıntı yaşamadım. Sadece o da böyle boş olunca insan şey oluyor. Bazen boş olsun istiyor ki kendine vakit ayırsın ama bazen de çok sıkılıyor. Yani ne yapacağını bilmiyor. Mesela şu an benim yaşadığım gibi. Öyle. Şimdi kahve içeceğim. Normalde böyle sade kahve de içmem. Hep sütlü içerim ama aşağı inmeye çok üşendim. Saat kaç? Kahvaltıya inmiyorum genel olarak. Zaten çok süre oluyor. Çok da bir şey olmuyor. 12.46. 11.46. Neyse sade içeriz ya. Biraz su dökerim olmadı. <laughs> İşimi halledip yemeğimi yiyip tekrar odama döndüm. Şöyle bir olayım var benim. Odamda bile olsa, yani normalde evde yapıyorduk. Her şeyi siliyorum ıslak mendille. Bu birazcık zor olabiliyor. Ama alıştım artık. Eyeliner lekesi bulaştı ve ben onu ıslak mendille temizlemeye çalıştım. Aslında temizlememem gerekiyormuş. Eğer böyle lekeleriniz olursa kan, yağ, eyeliner, boya gibi silmeden kuru temizlemeye götürmeniz gerekiyor. Şimdi göstereceğim birazdan. Biraz temizlemişler ama tamamıyla çıkmamış. Ben şimdi bir üstümü değiştireyim. Bugün de biraz farklı giyindim. Aslında tam staj günü gibi giyinmişim ama stajım yarın. <laughs> Neyse ben bir hazırlanayım, elimi yüzümü yıkayayım, telefonumu temizleyeyim, her şeyi temizleyip geliyorum.
Günaydın. İkinci staj günüm için sabahın yine 6.30'unda yurttan çıktım. Sabah sabah bir de makyaj yaptım. Şöyle size şehir manzaramı göstereyim. Kulaklığım bozuk, o yüzden sesimi iyi duyuyor musunuz bilmiyorum ama 5.45'te kalktım. Çok iyi de uyuyamadım. Ama mecbur, iş ne yapacaksınız? Aslında iş değil, ders ama olsun. Şimdi Kızılay'a gideceğim. Kızılay'dan Kuğulu Park'a gideceğim. Oradan da yürüyeceğiz Kızılay'da Aleyna ile buluşup. Çok bölük pörçük anlattım.
Öyle okula gideceğiz. 6 tane derse gireceğiz. Sonra benim bir dersim daha var. Ona devam edeceğim online. Ondan sonra biraz gezeceğim, geleceğim ve Antalya'ya gideceğim.
Bakın ne hale geldim. Ve sizi kapatalı yani çok fazla olmadı. Ben valiz hazırladım. Antalya'ya gidiyorum çünkü şöyle. Burada bilgisayarım, spor çantam var. Spor çantamın içinde işte krampon falan var. Bir de o da yıkanacak. Burada da lekesi çıkmayan blazer'ım var. Annem dedi ki ben onu sabunla yıkarım ve lekesini çıkartırım. Dedim tamam. Yıkanacak kıyafetlerim var. Mesela bu. Bu yıkanacak kıyafetim şurasında. Domates lekesi var. Eskişehir'e gittiğimde orada kahvaltıdayken dökülmüş ama buradaki makineler çok kötü olduğu için yıpratacağını düşündüm canım eşofmanımı. O yüzden oraya götürüyorum. Ama çok kötü burnum tıkandı. Her cepten maske çıkıyor. Ya biz 1,5 saate kadar bayağı kötüydüm. Bütün burnum tıkalıydı. Halen daha yüzüm zaten kendine gelmiş gibi değil. Bal yedim biraz. Nane limon içtim. Şu an kendimi bir tık daha iyi hissediyor gibiyim. Ya büyük ihtimalle soğuk aldım. Çünkü sürekli cropla gezdim. Yani ince giyindim biraz. Eskişehir'de falan da çok üşüdüm. Onunla alakalıdır diye düşünüyorum. Şimdi son yarım saatim var. Yüzüme güneş kremi süreceğim. Lenslerimi çıkarttım. Çünkü lenslerim zaten yırtılmıştı. Sonra üstümü giyeceğim. Üstüme ne giysem bilemedim. Kaç? 3 tane opsiyonum var. Bir tanesi kapşonlu sweatshirt. Çok kalın değil. Bir tanesi normal sweatshirt. İçi pamuklu, bayağı kalın. Bir tane de kumaşın adı neydi ya? Kumaşlarla aram hiç değil. Ne deniyor buna? Kadife mi? Değil. Bilmiyorum. Bundan işte bugün giydiğim sweatshirt var. Hangisini giyerim bilmiyorum. Onun dışında aslında çok eşya götürmüyorum ama yani bu valizi bir de geri getireceğim. Kabanlarla falan beraber nasıl olacak bilmiyorum. Onları da olmadı oradan valiz alır. Konuşamadım. Olmadı oradan valiz alır. Olmadı oradan valiz alırız. Bakın yanımda kim var? Oo. Ne kadar şişmiş bu. Oğlum bir sarılalım, bir hasret giderelim. Sonunda mutlu son. O yüzden şu an videoyu kapatmak istiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beni daha çok görmek için, videolarımdan haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Ay. Ne oluyor? Ne oluyor?